Sayın Bakanım, Sayın Başkanım, değerli sanatçılar, değerli katılımcılar, değerli ziyaretçilerimiz, 11. Uluslararası Çağdaş Sanat Fuarımız Art Ankara'nın açılış törenine onur verdiniz. Katılımınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. ArtAnkara bugün 19 Şubat ön izleme, davetli ön izlemeyle açılıyor. Bu akşam 18'de resmi açılışı gerçekleştireceğiz. 23 Şubat tarihine kadar fuarımız 10-20 saatleri arasında açık olacak. ArtAnkara artık Congresium'a sığmıyor. Fiziksel olarak bütün mekanları kaplamamıza rağmen çok sayıda galerimiz dışarıda kaldı. Ve her senede sizlerin de izlediği gibi biraz daha yukarı doğru kalite olarak ilişkilerin köpürmesi, kurulması, değerlendirilmesi açısından farklı bir noktaya doğru gidiyor. Uluslararası bir boyuta geldiği için de biz Atis Fuarcılık olarak çok mutluyuz. Fuar hem Ankara'ya hem bölgeye, ülkemize, komşu ve çevre ülkelerine sanat piyasaları adına önemli bir değer katıyor diye düşünüyoruz. Geçen yıl 77 bin ziyaretçimiz vardı. Krize rağmen hem bölgemizde hem dünyadaki krize rağmen çok büyük bir heyecan var. Umuyoruz bu olumsuz yapıyı da burada farklı bir şekilde dönüştüreceğiz. Çünkü sanatın iyileştirici gücü hepimize gerekiyor ve piyasaların da hareketlenmesi çok değerli. Fuarımızda bu yıl 150'ye yakın katılımcının çatısı altında 1500'e aşkın sanatçı katılıyor ki bunların Çoğu çok farklı ülkelerden, 40'ı aşkın ülkeden sanatçılar var. Gördüğünüz gibi Rusya'dan Çin'e, Tayvan'dan Amerika'ya, Belçika'dan Gürcistan'a kadar çok farklı sanatçılarımızla birlikte. 23-27 Nisan'da da Art Moskova'nın Türkiye katılımını gerçekleştiriyoruz. Ama bu sene 4 sanat etkinliğimizin dışında bir de bir sürprizimiz var. 18-21 Eylül tarihleri arasında Diyarbakır'da festival, bienal, fuar tadında Diyarbakır Ticaret Odası ile birlikte bir projeyi gerçekleştireceğiz. Onu da yeni imzaladık. Bu proje bizim için çok değerli. Çünkü o bölgedeki bütün güzel sanatlar liseleri, güzel sanatlar fakültelerini de fuarımıza davet edeceğiz. Bağdat'la, diğer komşu çevre ülkelerle de görüşmelerimiz sürüyor. Umarız Art Ankara'dan sonra, Art Kontak'tan sonra Diyarbakır'da da güzel bir fuarı yaşama geçiririz. Fuarımızda çok farklı sanatın çok farklı konularında piyasasından etiğine, telifinden yeni trendlerine kadar, yeni medyaya kadar çok farklı alanlarında 28 söyleşimiz var ki bu söyleşilerde yaklaşık 61 konuşmacımız yer alacak. Yine konserlerimiz, müzik dinletilerimiz fuar süresince bizlerle olacak.